Arkadaşlar, Duygu'nun kanalına ve videosuna hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Duygu anneannesine geldi ve arkadaşlar dışarıda çok güzel kar yağıyor. Biz de şimdi Duygu'yla aşağı ineceğiz, değil mi Duygu? Aşağı ineceğiz. Gel bak. Hatta Defne ablası da burada. Hoş geldin Defne ablası. Bakın arkadaşlar, dışarıda çok güzel kar yağıyor. Gösterelim size. Arkadaşlar bakın. Dışarıda harika kar yağıyor. Çok güzel. Şimdi Duygu'yla aşağıya ineceğiz. Hadi gel Duygu. Gidelim, hazırlanalım, aşağıya inelim. Arkadaşlar biz asansörün oraya geldik. Asansörü binip aşağıya ineceğiz, değil mi? Asansörümüz gelsin kızlar. Hadi açın kızlar bakalım, asansör gel. Biz de binelim.
Benim ayakkabım da çok güzel.
Evet, ayakkabıları harika Duygu'nun. Şimdi arkadaşlar biz aşağıya ineceğiz. Daha sonra orada kartopu oynayacağız. Hadi geç bakalım Duygu, gidelim. Arkadaşlar geldik biz aşağıya. Geç bakalım. İn bakalım Duygu. Aferin. İn. Evet. Geç bakalım. Dur bekle, kapımızı açalım. Daha sonra dışarıya çıkıp kar oynayacağız. Aç bakalım Defne ablası. Geç bakalım Duygu. Geç Duygu. Oy, geç. Arkadaşlar aşağıya geldik. Bak Duygu. Kar yağmış hep. Bakın arkadaşlar çok güzel. Bak oyna Duygu, bak harika. Ay çok güzel. Duygu. <laughs> Çok güzel. Defne abla sen de oyna gel.
Oo, çok soğukmuş ama.
Evet. Kar soğuk olur. Ay çok eğlenceli. <laughs> Ay dikkat et. Bak dur bir tane daha.
Al sana.
Bir tane daha alalım. Gel birazcık yürüyelim şu tarafa doğru. Birazcık da o tarafta oynayalım. Arkadaşlar bakın her yere kar yağmış. Ay evet çok kar yağmış. Bakın.
Yüzleri var burada, kedi yürümüş.
Evet. Gel Duygu bu tarafa. Arkadaş.
Gel bakalım elime.
Gel. Gelin kızlar gelin.
Yürüyemedim ya.
Çok kar var, yürüyemiyoruz. Arkadaşlar biz şimdi Duygu ile birlikte eldivenlerimizi alacağız evden.
Aa, kocaman oldu.
Daha sonra evet, daha sonra arkadaşlar kardan adam yapacağız. Bakın burada yapıyoruz.
Anne.
Evet anne yapıyor. Biraz sonra kardan adam yapacağız değil mi Duygu? Kardan adam yapacağız. Eldivenlerimizi istedik anneanneden. Şimdi birazcık gel Duygu kartopu oynayalım seninle.
Bayağı bir ben yürüyemiyorum.
<laughs> Gel. Ay evet çok zor.
Kardan adam yapıyorum. Ben bana kardan adam mı yapıyorsun Duygu?
Ay Duygu kardan adam yapıyormuş. Duygu. Ay. Duygu gel sana da atayım.
Ben de sana
Atayım mı?
al sana.
Bak küçük bir kartopu yaptım, atayım mı sana?
Duygu ellerim mi üşüyor?
<laughs> Birazcık daha alalım.
Eldivenlerimiz de geldi.
Eldivenlerimiz gelmiş. Arkadaşlar biz şimdi eldivenlerimizi giyeceğiz. Daha sonra kardan adam yapacağız. Biz eldivenlerimizi aldık.
Al sana araba.
Şimdi Defne ile Duygu kardan adam yapacak. Hadi.
Al sana araba.
Hadi yap Duygu. Yapmaya çalış.
Düştü.
<laughs> Gel Duygu, biz de bak buradan şöyle yapmaya çalışalım.
Oho Duygu kardan adamım bak. Açıyorum arabayı.
Evet. Şöyle bak, şöyle burada yapalım böyle. Sonra bunu kardan adamımıza birleştirelim.
Arabayı açıyorum.
Evet. Ama yuvarlak yapmaya çalış ki kardan adam olsun. Şöyle yapalım birazcık daha. Bakın arkadaşlar ben burada yapıyorum.
Bize yardım ediyor.
Evet, anne de bize yardım ediyor. Hı? Şimdi hep birlikte kardan adam yapabileceğiz. Hoppa. Duygu bunu kaldıramıyorum. Aa, kar topu savaşı. Hadi. <laughs> Ah, potumun içine girdi. <laughs> Hadi. Bak bak, dur birazcık daha atayım sana. Gel buraya gel. Hı. Duygu'ya atacağım. Duygu bak buraya. Duygu bak buraya. <laughs> Bak Duygu sana savaş.
Al bir daha
Aa, bana atıyorsunuz kızlar. Bana atmayın.
Buraya atacağım.
Bana atmayın.
Al sana kamera.
<laughs>
Ben sana ne
Aha, aha Duygu atıyor. <gasps> Bana atıyor. Ben sana attım Duygu.
Sen de sana at. Ben de sana attım.
Ben savaşa tutuluyorum.
Hadi Duygu bir daha atalım.
Ben savaşa tutuluyorum.
Aa.
<laughs>
Al.
Ay dur.
Ben şimdi sana korkuyorum.
Ay kocaman geliyor. At.
Al. Hadi gel Duygu.
Aa, aa, yere düştü. Kurtuldum.
Beraber atalım bunu.
Ucuz kurtuldum.
Defne hayır. Atmayalım mı?
Hop.
Al bana attı bir daha.
<laughs>
Oy.
Ay ay çok korkuyorum.
Oo, sefer attı Duygu.
Ay.
Ben de attım. Ben de attım.
Ben de attım size de. Çok gelmedi.
Ben de attım. Ben de attım.
Ben de attım size. Duygu şapkana geldi. Arkadaşlar bu kar tutmuyor. Biz de kardan adam yapamadık dolaylı yoldan. O yüzden şimdi biz üçümüz kartopu savaşı yapmaya karar verdik. O zaman hadi bakalım. 3, 2, 1. Kartopu savaşı başlasın.
Al bir daha.
<laughs> Ay, ay Duygu kafana gelmiş.
Al.
<laughs> Hop.
Al.
<laughs> Ay çok eğlenceli. At at.
Ben şimdi
At Duygu. Oh. <laughs>
<laughs> yağmur yağıyor gibi.
Evet, karlar eriyor, yağmur yağıyormuş gibi duruyor. Hop. Ay Duygu kafana geliyordu.
Al.
<laughs> At Duygu at. Hop ben de sana atayım. <laughs> Aferin. Bak ben sana birazcık kar getireyim. Kar yap.
Aramadım.
Evet alamadım. Ay yere düştü.
Al bir daha abla. Bak sana
Defne <laughs> de buradan atıyor bana. At Duygu al.
Ay, ikinci de.
Aha, Defne kocaman kar topu getirdi.
Ben de olacağım kocaman.
Sen de al kocaman Duygu. Şöyle, aa, yere düşüyor ama. Ay ay ay. <laughs> Ay botumun içine girdi ya.
Bak bir tane kocaman yap.
Hop.
Ya anne
Ay. Ay bir şey olmaz, bekle takalım onu. Hadi Duygu kocaman kar topu yap.
Bak bir tane kocaman.
Ay evet gördüm. Ay Duygu korkuyorum, bana atma. Bak Duygu bak bak kayıyor Duygu. Bak bak gidiyor. Uy. Bak bak dur. <laughs> Bak arabanın üstünden kayıyor gidiyor.
Hadi Duygu kaydırak yapalım karlara.
<laughs> Çok komik bak bak.
Hadi. Ay ben onu. Bak kayıyorlar Duygu.
Arabanın üstünden kayıyor. Ay Defne'ye atacaktım gelmedi.
Ay,
Aha sana attım Defne.
ben de sana kocaman kar topu
Oo Duygu kocaman yapmış. At onu yere. Bana attın. <laughs> Ay o zaman arkadaşlar biz kapatalım çünkü birazcık hava soğumaya başladı.
Çok kaygan.
O zaman kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Duygucuğum sen de el salla. Görüşürüz.